Peki çocuklarda horlamadan bahsettik. Ee, bir çocuk neden horlar? Altında yatan fizyolojik nedenler nedir? Nasıl ele alınmalıdır bu durum?
Şimdi bir kere burnu tıkalıysa horlar. Burnun arkasında biliyorsunuz geniz eti var. Bu geniz eti büyükse, geniz eti büyük olmasa bile altta bademcikler büyükse o zaman veya her ikisi birden büyükse bu horlayacaktır. Ee, çocuklardaki horlama ile erişkinlerdeki horlama birbirinden çok farklıdır. Çünkü erişkinlerde genellikle kiloya bağlı olan bu horlama çocuklarda gerçekten anatomik bir probleme bağlıdır. Yani geniz eti veya bademciğin büyüklüğüne bağlıdır. Üstelik e, mesela çocuklar zayıf da olabilirler ama çok horlayabilirler. Halbuki genelde biz zayıf insanları insan, erişkinlerde görmeyiz horlarken. Ama çocuklarda bu horlama çeşitli e, fonksiyonlarında çocukların bozukluklar yapar. Öğrenme becerilerinde, iletişim becerilerinde, e, aktifliklerinde, bazıları çok hiperaktif olabilir bu horlama nedeniyle. E, bir takım e, vücut gelişimlerinde, hatta iç organlarının gelişiminde, akciğer kapasitesi ve kalpten bahsediyorum, ciddi sıkıntılar yapabilir. E, o yüzden çocuklardaki horlamayı ciddiye alıp onun üzerine eğilmek lazım. E, polisomnografi denilen bir özel e, tetkik vardır. Gece çocuk kalır. Oradan çıkacak data bize çocuğun basit bir horlayıcı mı yoksa gerçekten bir apne nöbeti geçiren bir çocuk mu olduğunun ayrımını verir ve ona göre e, gene büyükler ve çocuklardaki e, tedavi farkından çocuklar genellikle cerrahiye giderler, geniz etleri alınır, bademcikleri alınır, hava yolları açılır. Fakat erişkinlerde e, cerrahi tedavi biraz daha ikinci plandadır. Onlar C PAP kullanırlar. Bir özel maskedir bu.
Evet. Dolayısıyla çocuk eğer horluyorsa nefes almasındaki bu e, bozukluk akciğer ve kalple ilgili de kalıcı sorunlara yol açabilir. Yani dikkate alınması gereken bir sorun.
Kesinlikle.